Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın burada iş makinelerim var. Bu bir tanker. Su tankeri. Tankerler su taşır. Hey Nail Baba, tankerler sadece su taşımaz. Evet çekici, tankerler sıvı taşırlar. Bazen süt, bazen petrol, su gibi sıvı şeyleri tankerler taşır. Peki çekici ne taşır? Kepçe. Burada şekiller getirdi. Acaba çekici bu şekilleri mi taşıyacak?
İmdat! İmdat! Kayadan düştüm. Tekerleğim dönmüyor. İmdat!
Çekici yolda kalmış araçlara yardım eder. Onları taşır. Hadi çekici, bu görev senin. Peki ben bu şekillerle ne yapacağım? Bakın bir iş makinesi daha geliyor. Bu bir kamyon. Damperli kasasında da rengarenk kinetik kumlar var. Dur dur. Kamyon. Dökme. Üzerindekiler cam. Aşağı düşünce kırılabilirler. Ben onları kendim aşağı indirebilirim. Burada da bir rulo var. Yeşil, mavi, kırmızı ve sarı.
Teşekkürler kamyon. Anladım. Biz bu kalıplar ve kinetik kumlarla şekiller yapacağız. Acaba iş makinesi mi olacak? Çok merak ediyorum. Hadi mavi kalıp ile mavi kinetik kumdan şekil yapalım. Sarı kalıp ile bir yıldız yapalım. Sarı kum kalıbı. Mavi ile mavi, yeşil ile yeşil, kırmızı kalıp ile kırmızı kumdan şekil yapacağız. Hadi başlayalım. Sarı yıldız çıkmak istemiyor. Hop. Kırmızı kinetik kum. Onunla da yarım ay yapalım.
Acaba ben bu şekillerle neler yapabilirim? Hadi yıldızı yarım ayın önüne getirelim. Bakın, Türk bayrağındaki şekiller oldu. Ama renkleri farklı. Burada mavi bir kare kaldıralım. Oo. Karemiz dağıldı. Yeşil treni hadi bakalım ayağa kaldıralım. Hey, bu da dağıldı. Yaptığımız şekiller dağıldı. Peki şimdi ne yapacağız? Bakın, bir tane daha iş makinesi geliyor ve bize parçalar getiriyor. Teşekkürler traktör. Traktörler de iş makinesidir. Bakalım traktör bize neler getirmiş. Darmadağın parçalar. 3 tane civata. 1, 2, 3. Birisi küçük. Burada yeşil bir blok. 4 tane tekerleği olan bir şasi. 1, 2, 3, 4. Tekerlekler kırmızı. Yeşil bloğu şasinin üzerine yerleştirelim. Sonra burada mavi bir blok daha var. Onu da böyle yerleştirelim mi? Ama bu deliğe şey koymamız lazım. Hey bakın, burada lambalar var. Onu buraya koyabiliriz. Burada bir tane daha parça. Bakalım bu araç ne olacak? Çok merak ediyorum. Bunu buraya takalım. Civatamızı da yerleştirelim. Buraya bir civata. Sarı parçayı en üstte, onu da buraya takalım. Hey, galiba bu tornavida. Tornavida ile çevirelim.
Bu tornavida değilmiş. Bu bir bacaymış. Wow, bu bir tren. Trenler ne taşır? Trenler hem yolcu taşır hem de yük taşırlar. Peki trenler havada mı uçar? Yolda mı gider? Yoksa denizde mi yüzer? Trenler tren raylarında giderler. Çuf çuf, çuf çuf, çuf çuf. Trenlerin yük taşıması için vagonlara ihtiyacı vardır. Bakın, bu bir tren. Onun vagonları var. Bir, iki, iki tane vagonu var. İçinde de yükler var. Hadi bakalım yükleri taşı tren. Yük taşıyan trenler iş makinesidir. Bu da bir silindir. Önünde de büyük kepçesi var. Silindir de iş makinesidir. Oyun kumlarını toplamamız için bize yardım ediyor ve yolları iyice ezmek için görev yapar. Biraz işim çok. Bana yardım edecek bir iş makinesi var mı? Oo, küçük kepçe tamir olmuş, lastiği yapılmış ve bana yardım için geldi.
Kepçe bizim işlerimize yardım etti. Bugün bir sürü iş makinesiyle oynadık. Sen de evde iş makineleriyle oynayabilirsin. Ama gerçek iş makineleri değil, oyuncak iş makineleri. Hoşça kal.